Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Beylerbeyi Üsküdar'dayız ve Beylerbeyi Et'e konuk olmak bizler için bir mutluluk. İyi ki varsınız diyorum tüm Beylerbeyi ve civarındaki ilçeler adına.
Teşekkür ederiz. Siz de iyi ki varsınız. Tekrar hoş geldiniz.
Tekrar hoş bulduk. Beylerbeyi Et'te azmin zaferi saklı, kocaman bir sevda saklı ve başarı saklı. Bunu yaratıcısından İbrahim Güran olan sizden dinlemek isterim. Buyurun.
Evet, Beylerbeyi'ne ben 13 yaşında geldim. Çıraklığım ve ustalığım, kalfalığım hepsi Beylerbeyi'nde geçti. Yani ben bir Beylerbeyliyim artık. Yani bunu kesinlikle, evet burada büyüdüm.
Kesinlikle burada büyüdük.
Bana sorsalar nerelisin diye, memleketim seviyorum, ayrı konu ama ben Beylerbeyliyim.
Kesinlikle doğru. Neredeyse bir çeyrek asır bu güzel mekanda geçmiş.
Evet.
Nadide ilçemiz Beylerbeyi'nde, Beylerbeyi Et'te tabii ki buluştu.
Evet.
Semti çok sevdiğimiz için bu ismi koyduk. Nice yıllar boyu görmek istiyoruz sizi bu güzel mekanda.
Kesinlikle. İnşallah.
Mekan dedik, et dedik, işimiz bu dedik. Anlatalım mı neler yapıyoruz?
Tabii ki anlatalım. Sucuğumuzdan tutun, köftemize, kavurmamızdan sosisimize, her şeyi kendimiz yapıyoruz. Çorbamıza, tendon çorbası, kolajen yapıyoruz tamamen. Yani eczanelerde satılanlardan değil, biz kendi kolajenimizi kendi halkımıza, evet, sunuyoruz.
Kendiniz.
Yani et kesinlikle bizim işimiz.
Et bizim işimiz diyorsunuz.
Yani bu işi de severek yaptığımız için zevk alıyoruz yaparken de. Onun için de değerli müşterilerimize en kalitelisini yedirmeye çalışıyoruz.
Süpersiniz. Gerçekten uzun yıllar boyu artık bu işte pişmenin ayrıcalığını yaşatıyorsunuz sevgili değerli konuklarınıza da. Biraz evvel birkaçını tanıma şansı yakaladık. Gerçekten size güveniyorlar ve siz de onların artık ne istediğini biliyorsunuz.
Evet.
Hemen bunun yerine getiriyorsunuz. Peki genel anlamda düşünecek olursak etlerinizi nerelerden temin ediyorsunuz?
Balıkesir ve Çanakkale'de.
Tercihimiz oralardan.
Evet, evet.
Burada demişsiniz ki her yerden sucuk yenmez. Ne yapıyoruz?
Evet, kendi kasabımızdan alıyoruz. Kendi sucuğumuzu kendi etimizden yapıyoruz.
Özel olarak ve konuklara buluşturuyoruz.
Özel olarak yapıyoruz. İkram ediyoruz tabii ki.
Anneler artık düşünmesinler. 7'den 77'ye çocuklarımız da artık sucuk yiyebilirler diyebiliriz burada.
Gönül rahatlığıyla. Bir şey daha var. Kendi sosisimizi de kendimiz yapıyoruz.
Değil mi? O dikkatimi çekti. Kocaman kocaman pofuduk pofuduk sosisler.
Evet.
Onların özelliği ne?
Yani onda da hiçbir katkı maddesi yok. Sadece %100 dana etinden yapıyoruz. Kuzu da katmıyoruz. Çünkü kuzu biraz daha yumuşatıyor sosisi. Zaten sosisin kendisi yumuşak olduğu için kuzuyu da o yüzden katmıyoruz. Ama sucuğumuz da var.
Hakiki dana etimizden yapıyoruz diyorsunuz ve bu ayrıcalığı da konuklara yaşatıyorsunuz.
Evet. Tabii ki. Evet.
Artık demişsiniz ki fajita için restoranlara gidip para ödemenize de gerek yok.
Aynen öyle.
Fajita Beylerbeyi Et'te sizler için hazırlanıyor.
Evet. Beylerbeyi Et'te biz kendimiz hazırlıyoruz.
Bu da tabii ayrıcalıklı kılıyor gene bu güzel mekanı.
Tabii sadece müşterilerimize kendileri pişirmeye düşüyor.
Burada köfteleri de kendinizin yaptığını biliyoruz. Köfteler de şekil şekil olarak konukların isteğine, arzusuna göre belirleniyor. İşte İnegöl tarzı köfte var, yassı köfte var, anne eli değmiş köfte var.
Evet.
Daha doğrusu konuk ne isterse hizmet Beylerbeyi Et'ten alınır diyoruz gönül rahatlığıyla.
Tabii ki. Alınır. Evet, kesinlikle.
Ben sonsuz teşekkürler etmek istiyorum. Etin akla gelen tüm çeşitlerini daha da çeşitlendirerek bizlere sunma çabanız için.
Biz teşekkür ederiz.
Demişsiniz ki o gün canı et yemek istemeyebilir konukların. Ne yapıyoruz onlara?
Tavuk veya hindi öneriyoruz.
Sunuyoruz.
Tabii ki.
Gene o da belirli yerlerden anlaşmalı firmalarımız var.
Evet.
Alanlarının en iyileri.
En iyileri kesinlikle. Çünkü Beylerbeyi
Ve Beylerbeyi Etin güvencesiyle konuklara sunuluyor.
konuklara en güzel şekilde sunuyoruz.
Süpersiniz. Hizmet bizim işimiz, kalite bizim işimiz dediniz yıllardır.
Bizim işimiz.
Ve tekrardan demişsiniz ki buraya gelemeyen konuklar sakın üzülmesinler. Onlara bir alo kadar yakınız.
Telefonla. Evet. Alo kadar yakınız.
Değil mi?
İstedikleri yere gönderebiliriz.
Siparişlere cevap verebiliyoruz.
Tabii ki. Tabii tabii tabii.
Civardaki ulaşabildiğimiz yerlere gidebiliyoruz.
Civardaki ve özel günlerde bir iki gün önceden söylerlerse il dışına da gönderebiliyoruz.
Süper haberler. Hizmette sınır tanımıyoruz diyorsunuz bu güzel cümlelerle.
Tanımıyoruz. Kesinlikle.
Yaş 13, geçen uzun yıllar ve bir yıl önce Beylerbeyi Et'in tüm yaşanan tecrübeyle doğuşu. Ben nice nice yıllar boyu bu güzel mekanı görmek isteyerek son soruyu soruyorum. Diyorum ki hedefler neler?
Hedefler inşallah bundan sonraki hedefimiz bir şube daha açmak.
Değil mi?
Evet.
Bu güzellikleri çünkü
Yani markamızı biraz daha yukarı doğru çıkartmak.
süper. O kadar haklısınız ki çünkü genelde kasaplara girilince kötü bir et kokusu sarar etrafı. Fakat buraya girdiğimizde hiçbir koku yoktu. Gerçekten pespembe etler bizleri bekliyordu. Diliyorum ki bu keyif, bu kalite, güven, müşteri memnuniyeti gülen yüzünle birlikte nice nice yıllar boyu bizlerin olsun.
İnşallah.
Saygılar sunuyorum. Hoşça kal.
Teşekkür ederiz. İyi günler, sağ olun.